Gördüm ki çok iyi firmaları ziyaret edeceksiniz. Göreceğiniz şeyler gerçekten çok değerli şeyler olacak. İmece Plastiği ziyaret edeceksiniz. Alternatif Plastik sanıyorum var. Cantek var. Ve Yüksel Tohum var. Bunların hepsi çok değerli firmalarımız. Onun için bugünün güzel geçeceğini görüyorum.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, Kazakistan Zhambyl Bölgesi Vali Yardımcısı Abilkhayır Tamabek'in önderlik ettiği Kazakistan heyetini konuk etti. Ziyarette Antalya ve Kazakistan arasında kurulabilecek ticari işbirlikleri, Zhambyl ve Talas bölgelerinde tarımı geliştirmek için Türk tarım firmaları ile yapılabilecek çalışmalar, ATSO ev sahipliğinde ilk kez gerçekleştirilen B2B Networking ve sektörlere faydaları konuşuldu.
Biz ilk yapmamıza rağmen ilk yapan ticaret sanayi odasıyız. İlk yapmamıza rağmen Türkiye rekoru kırarak bir günde 500'e yakın B2B gerçekleştirdik, networking çalışması gerçekleştirdik. 12 ile yaptığımız bu çalışma yapay zeka tabanlı bir çalışma. Yani doğru kişiyi doğru kişiyle eşleştiriyor ve bir günde 12 kişiyle konuşuyorsunuz. Ve buna Zoom'la da katılınabiliyor ve yapay zeka size bir takım sorular soruyor. Siz onları cevaplıyorsunuz ve sizi doğru kişiyle eşleştiriyor. Ve 500'ün üzerinde bir günde B2B gerçekleşti. 1 milyar 86 milyonluk bir günde değer yaratıldı.
ATSO Başkanı Bahar, Antalya'nın tohum, gübre ve sera kurulumunda Türkiye'de önemli bir konumda olduğunu hatırlatarak kentin Kazakistan heyeti için cennet olduğunu ifade etti.
Tohum konusunda da son zamanlarda büyük bir gelişme kaydetmiştir Antalya ve birçok hibrit tohumu artık kendisi üretebilmektedir. Sera kurulumu konusunda, sera konstrüksiyonu konusunda da Türkiye'nin birincisidir. Dolayısıyla buraya tarım için gelen sizler için buranın bir cennet olduğunu düşünüyorum.
Kazakistan heyeti daha sonra Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmaları ziyaret ederek üretim alanları hakkında bilgi aldı. Üretilen ürünleri yakından incelediler.